<clears throat> Oyunun bu sene çıkmış olması nedense garipsiyorum. Sanki geçen senenin oyunu gibi kalmış aklımda. Bazı oyunlarda oluyor o tarz şeyler. Bazı oyunlarda sanki daha yeni çıkmış gibi oluyor.
İyi.
Mesela Red Dead Redemption'ın iki senelik olduğuna inanasım gelmiyor. Witcher üç hangi madalya veriyor? Ya da yüz üzerinden kaç? Kanalda yok bari bir dakika güncelleme tarzı üzerinden geç, merak ediyorum. Bir gün gerçekten sağlam bir şey yapacağım. Ee, Witcher üç incelemesi yapacağım. Hepiniz kendinizden geçeceksiniz böyle. Yamulacaksınız. Allah'ım ne kadar güzeldi. Gerçekten de Witcher üçün çıkması üzerinden tam tamına on beş yıl geçmiş olmasına rağmen iki bin otuzda Dost Kayaoğlu on beş yıl sonra hakkını verdi diyeceksiniz. Bu sözlerimi unutmayın. iki bin otuz bana oy verin. Size Witcher üç incelemesi yapacağım. Bana oy verin. Watch Dogs Legion ambargosu kalkmadı mı? Watch Dogs Legion ambargosu kalk... Şöyle arkadaşlar, şimdi ambargo e, tam anlamıyla kalkmadı. yirmi sekizinde tam anlamıyla kalkacak. Şu anda oyunun belli kısımlarını yayınlarda oynayabiliyoruz. Oyunun belli kısımlarını size gösterebiliyoruz. Ama oyunla alakalı yorum yapmam, eleştiride bulunmam yasak mesela.
İyi.
Onu söyleyeyim. Diyelim ki şirketler kod göndermeyi bıraktı. Fiyatlardan dolayı God of War iki ya da G T A altı gibi büyük ölçekli oyunlardan geri mi kalacaksın? İşin geri yedi yüz sekiz yüz T L basacak mısın oyunlara? Tabii ki basacağım. Ama God of War ikiye, G T A altıya bunlar para basılacak oyunlar, evet. Gidip bir sonraki Ubisoft oyununa yedi yüz sekiz yüz lira vermem. Ne yalan söyleyeyim. Yani.